Orada muhteşem bir top, Rummenigge gole gidiyor. Rummenigge gole gidiyor. Girdi. Gol pozisyonu olabilir. Orta. Kafa. İçeriye. Güzel bir organizasyon. Şimdi baktı. Ara top ve bir kontra atak şansı. Golle Herkese merhaba arkadaşlar. PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Şumudica Teknik Direktörünü deniyoruz. Aslında bu ikinci maçım. İlk maçta 6-1 yenmiştim ama maalesef salak kardeşiniz kendi görüntü kaydını almadığı için o maçı atamadım. Daha iyi oldu. Taktiğin ne dezavantajları ne artıları var şunu söyleyeyim. Messi'yi şurada oynatacağım. Normalde Beckham'ı oynatıyordum. Arkadaşlar hücum bölgesine kadar hani kontra pas, kontra atak, uzun pas olsa da orta olduğu için oyuncular içeri kat ediyor ve orta açmak istiyorsanız bu taktik asla ve asla size uygun bir taktik değildir. Haberiniz olsun. Gelişmiş talimatlar Rummenigge ve kontra hedef veriyorum. Defansif Patrick Vieira, çakıl olarak da Rummenigge'ye verdim. Yedekleri bir kontrol edelim. Güçlü. Evet, Pavel Nedved yükselişte gelmiş. Hadi biz Nedved'i Gullit'in yerine oynatalım. Şöyle bu şekilde başlayacağız. Rakibimiz de koç taktiğiyle sanırım ya da en azından ona benzeyen bir taktikle oynuyor. 52 galibiyet oranı var ve 28 maç seri yapabilmiş bir rakip. 28 maçlık seriyi arkadaşlar biz yapamadık. 25 yapmışız. Son 7 maçımızı kazandık. Bakalım nasıl bir müsabaka olacak. Şumudica taktiğini oynayanlar yorumlara lütfen yazsınlar. Memnunlar mı değiller mi? Aynı zamanda videoyu süper bir beğeni patlaması yapmayı lütfen unutmayın. Teknik direktörleri deniyoruz sizler için. Bakalım Şumudica istediğimiz o randımanı bize sahada verecek mi? <laughs> Ya kardeşim, Karlı seçmenin mantığı neydi ya? Mantığı nedir ki ya? 28 maç seri yapmışsın, düzgün oynasak olmaz mı be kardeşim ya? Neyse, vardır bir hikmet. Ve maça rakibimiz başladı. Ve Patrick Vieira kayarak zaten hemen reaksiyonunu gösterdi. İlk etkili atak onlardan. Messi'ye yapılan hareket. Ronaldinho faul yaptı. Hakem karlar arasında oraya geliyor ve ilk pozisyon rakipten olacak. David Beckham. Beckham ortaladı. Messi vuramayacağı kesin. Arka taraf Beckenbauer burada. Atak devam edecek. Tekrardan pas. İyi orta gol getirebilir. Aldık, alamadık. Top kayıyor yerde. O yüzden havadan toplar çok iş yapmayacaktır bugün. Şimdi aldık. Verdik. Lionel Messi. Pas çok güzel. Kanatta büyük bir boşluk var. Orada muhteşem bir top, Rummenigge gole gidiyor. Rummenigge gole gidiyor. Girdi. Gol pozisyonu olabilir. Şimdi Rummenigge 1-0. Rummenigge dakika 5. 1-0 öndeyiz. Güzel geldik. Rummenigge'ye markaj verdiği için iki oyuncu orada bekliyordu. Ve başlıyor tekrardan Messi. Şimdi aldık Puyol. Kanada. Ronaldinho. Şimdi baktı. Ara top ve bir kontra atak şansı. Golle burun burunayız. Şimdi Rummenigge 2-0. O karlı havada seni, o karlı havada, o seni var ya, <laughs> o karlı havada 2-0 oldu. Devam.
Pas. Hadi Ronaldinho, tepkime göster, bir şey yap kardeşim ya. Aldık Puyol'la. Pasımızı verdik. Orada Rummenigge var. Foul bekliyoruz. Beckham aldı. Pas. Kanatta şimdi Messi gole gidiyor. Lionel Messi gidiyor. Messi. Messi vurdu. Kaleci. Etkili bir pozisyon olmadı. Aşağı verirse alırız. Hadi Patrick. Olmadı. Kanatta boşluk. Atar mı? Atmadı. Takımı full ileri aldı. Şimdi ortaya. Aldık Nedved'le ama öncesinde yapılan hareket foul. 2-0 üstünlüğümüz var. Şumudica taktiğiyle oynuyoruz. Dediğim gibi Şumudica taktiğiyle oynayanlar yorumlara lütfen hangi gelişmiş talimatları uyguladığını yazarsa çok mutlu olurum. Bir organizasyon gelecek. Şöyle bir baktı. İlk önce Ronaldo Messi mi? Şut! Kaleci Szczesny. Süpersin. Messi'nin şutunda dikkat etmemiz lazım. Karlava hiç belli olmaz bu işler. Orta. Kafa. İçeriye. Güzel bir organizasyon. Topu şişirip mantıklı. Eğer bir daha bu şekilde gol atarsa bize ya da pozisyon yaparsa şu pozisyonu deneyeceğim arkadaşlar. Rakipten de bir şeyler kapmak gerekiyor. Attık pasımızı. Şimdi Beckham. Pas. Pavel Nedved. Pas verecek. Süpersin. Orada iyi gördü Lionel Messi. Baktı. İçeriye doğru. Pas. Bir pas daha. Beckham. Beckham vurdu. Savunma. Atak devam eder mi? Aldık. Pas. İyi top. Geçmedi. Yalnız takım evet bir tık geri aldı şu anda. Pas. Kanatta bir boşluk. Araya Puyol girdi. Pas. Campbell. Patrick Vieira çok güzel gördü. Harikasın. Ara top geçti. Rummenigge gidiyor. Rummenigge gidiyor. Ya kaydın değil mi? Rummenigge kaydın değil mi? Karlı seçtin. Puyol kaydı. Değil mi kaydın? Orada kaydın değil mi? Puyol aldı. Pas. Harika bir top. Cruyff gidiyor. Cruyff gidiyor. Şimdi içeriye. Ah be Cruyff be. Ah. Basıyoruz. Alırım ben onu, alırım. Alırım dediysem alırım. Şimdi Messi. Pas çok güzel. Orada Ronaldinho girdi. Foul bekliyoruz, oralı olmadı hakem. Aldık. Şimdi Beckenbauer. Campbell. Campbell gönderdi. Puyol süpersin. Harikasın. Ronaldinho gidiyor. Ronaldinho pas. İçeriye doğru. Gol pozisyonu olabilir. Verdik pasımızı. İçeriye. Dördüncü gol. Kardeşim karlı seçtin, ne oldu? Ufkunu genişlet, ufkunu. Oyun oyna. Çakallık peşinde olma. Oyununu oyna anasını satayım. Takımı yine fullleri aldı. Lionel Messi gidiyor. Dönecek.
Aldık. Verdik. Taç bizim. Taç bizim. Süpersin. Şimdi attık. Beckenbauer. Puyol. Süpersin. Ortaya. Şimdi Patrick Vieira. İyi top. Orada kim var biliyor musunuz? Rummenigge var. Orada Rummenigge geçti mi? Geçmedi. Kapat. Yukarı mı? Dönmedi. Aldık. Bir pas. Harikasın. Gol pozisyonu olabilir mi? İçeriye baktı. Şimdi Beckham. Ara top. Geçmedi. Ama orada biri var, o da Ronaldinho. Pasını verdi. Şimdi geçtik. Pas tekrardan Lionel Messi. Bir şut. Messi. Oğlum böyle şutlar çekmeyin. Ben sinir oluyorum ya. Offside taktiği yaptım. Patrick Vieira aldı. Karışır. Kapattık orayı. Verdi. Aldık. Güzel top. Şimdi ara top. Geçer mi? Ah, Cruyff offside'da. İlk maçta Cruyff'le hat-trick yapmıştım. O maçı çekemedim. Yani kaydını alamadığım maçta. Açıkçası çok keyifliydi benim için ama tabii o kaydı atamadım. Güzel maçtı aslında. İndirdik. Bir atak şansı daha. Şimdi aldık. Ben de o. İndirirsin lan. İn aslansın lan. Patrick Vieira'ya gelmedi. Şimdi ara top. Gol pozisyonu 4-2. Maçı bırakmayacak. Lionel Messi ne yapacağını şaşırdı. 4-2. Daha fazla gollü bir maç olursa atmadığıma üzülmem açıkçası. Şimdi attık. Pas. Ah be Beckham be. Bekleme be kardeşim be. Ortaya döner mi? Campbell aldı. Pasını verdi. Çok güzelsin. Orada ah geçmedi. Uzun gönderdik. Paslar geçmemeye başladı. Dikkat edelim. Aldık Puyol'la. Pas. Şimdi araya gol pozisyonu olabilir. Ronaldinho gidiyor. Ronaldinho attı. Rummenigge geçti. <laughs> Hoca penaltı. Hoca penaltı. Aldık. Pas. Bir pas daha. Ah ulan ah. Basıyoruz. İlk yarı bitecek. İlk yarı 4-2. Rummenigge hat-trick yapmış. 3 gol. 1 gol de Cruyff'tan geldi. Biraz daha kontrollü oynayıp iyi çıkarsak çok daha iyi bir skor alacağız. Bakalım oyun planı yapacak. Neler yapacak oyun planında. İkinci yarıya Cruyff'ümüzle başladık. Pas geçmedi ama Nedved aldı. Çok güzel bir top. Kanatta büyük bir boşluk. Şimdi Beckham iyi gördü. Orada iç kısımda büyük bir boşluk var. Şimdi Ronaldinho kaleci. Çok güzeldi lan. Top kornere çıkacak mı? Çıkmadı. Pasımızı verdik. Orada Lionel Messi var. Aldık. Leo. Pas. Çok güzel. Free kick kullanacağız. 49. dakikadayız. Lionel Messi'ye yapılan hareket faul. Şimdi Şut. Kalecinin üstüne. Ah be, hadi be oğlum, biraz gayret. Offside taktiği yaptım. Pas. Kapatıyoruz. Arka taraf boş. Kanada çok iyi. İyi top. İyi de pas. Şimdi verdik pasımızı. Kanatta çok büyük bir boşluk. Messi gidiyor. Leo. Leo gidiyor. Leo gidiyor. Leo. Leo. Kaleci. Oğlum Cruyff boşmuş ya. Görmedin mi Messi? Adamı ben yönlendiriyorum. Niye kızıyorum ki adamı? Hemen şöyle. Messi topun başında. Bu arada 4 kişi birden ileride. Bu pozisyonu kesinlikle değerlendirmemiz lazım. Şimdi pas, bir korner daha. Öne bir adam çekeceğim ve ileri içeri sert keseceğim. Orta. Kafa olmadı. Atak devam. Ronaldinho. Ananı. Ronaldinho 55. dakika çok etkili geldik. Nedved burada kafayı vuramadı ya. Arkadaşlar Campbell'ı falan ileri götürmüyorum kornerlerde. Birkaç kişi yazmış. Sebebi genelde paslı kullandığımız için hani defanstan boşu boşuna çıkmasın diye. Al lan. Kapatıyoruz ortayı. Aldık. Pas. Şimdi iyi top. Messi çok iyi gördü. Kay. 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 Rummenigge. Allah seni cezanı vermesin lan.
Bir hareket yapacaktım da şimdi.
Aldık. Şimdi Cruyff geçmedi. Basıyoruz. Yukarı döner. Çok iyi döndü. Pas. Ara top. Orta. Kale. Oğlum herkese bırak diyorsun. Hani bırak diyor, bende diyor, topu alamıyor. Var mı böyle bir şey ya? Orta bu sefer evet aynı şeyi yapacak diye düşündüm. Kaleciyi çıkardım. Aldık. Bir pas. Orada. Harikasın. Evet, anasını belledik pozisyonun. Kapat. Yalnız 3 yersek sıkıntı olacak bizim için. Ara top. Oha bomboş. Oğlum bomboş lan.
Allah'a şükür bir şey olmadı.
Kanada. Şimdi Nakata. İyi top. Pas. Faul. Rif. Hey Rif. Topun başına kimi geçireceğim biliyor musunuz? Ben de daha bilmiyorum. Karar veremedim. Aha.
Rummenigge! Rummenigge! Kendisinin 4. takımının 5. golünü attı Rummenigge. Yoruldu ama devam ki. Pas. Nakata ayak koydu. Tekrardan. Kapattık ortayı. Ulan Nakata ne bırakıyor? Aldık. Yok bir şey yok, oyna. Pasımızı verdik. Çok güzelsin. İndir. Harika. Çok güzel bir top daha. Bakın burada kim var? Şimdi aldık. Pas. Geçmedi. Faul bekliyoruz. Hakem aralı olmadı. Kapatıyoruz. Campbell indirdi. Lionel Messi. İyi top. Cruyff'e. Şimdi döndü. Pas. En köşe. Ah be, geçmedi. İndir, indir. Aldık. Patrick Vieira. Çok iyi top. Rummenigge. Ah be. Ulan bir tane daha atabilirdik. Basıyoruz. Kaydık. Müdahaleyi yaptık. Rummenigge'nin içinden geçti. Bildiğin içinden geçti. Ortaya döner. Dönmedi. Kapat. Hakimi gidiyor. Şuraya atacak o da. Pas. İçeriye. Gol pozisyonu. 5-3. Rummenigge'yi çıkarıyorum. Yerine Cristiano Ronaldo'yu alıyorum kardeşlerim. Orada iyi paslaştı. Bitirmemiz lazım bazı pozisyonları. Attık. Şimdi gol pozisyonu, Ronaldo gole gidiyor. Ronaldo. Kaleci. Açıyı kapattık. Kendi kendimize açıyı kapattık ya. 4'ü yemememiz lazım. Güzel, çok gollü bir maç oldu. Bizim için iyi oldu. Şöyle hemen gidiyoruz. Bu arada 4 tane adam var ileride. Attık. Patrick Vieira. Nakata pasını verdi. Lionel Messi. Messi. Savunma bir korner daha. Biz de full geri alıyoruz takımı. Geride 4'e 3 kalıyoruz arkadaşlar. Ya 4 kişi adamın oyuncusu var. O yüzden biz de riske atmayalım oyunu. Şöyle 2 kişiyi getiriyorum öne. Ve Messi ile kullanacağım. Şöyle getirdim. Oğlum Beckham boş mu? Bana mı öyle geliyor ya? Orta. Kafa. Kaleci. Offside taktiği yaptım. Aldık. Kanada büyük bir boşluk var. Lionel Messi. Alırsın diye düşünüyorum Messi. Geçti. Taç bizim. Sakiniz. Biraz bekleyelim. Verdik. Bir pas daha Patrick Vieira. Pasımızı verdik David Beckham. Tekrardan Patrick Vieira'ya. Lionel Messi. Pas. Rakiple ver kaç. Şimdi baktık. Araya korner. Evet, 1,5 saat sonra yine karşınızdayız arkadaşlar. Hemen şöyle Pas. Şimdi Beckham. Beckham kaleci, bir korner daha. Dakika 86. O bekletmelerini göstereceğim sana ben. Kullandık. Gullit. Pas. İyi pas tekrardan. Beckham. Beckham vurdu. Girmedi. Müdahaleyi yapacağız. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Vallahi yapmadım ya. Yemin ederim ki bir şey yok ya.
Allah'tan korkmuyor musunuz?
Harikasın. Patrick Vieira. Pas verecek. Olmadı. Gullit. Pas. İçeriye doğru aldık. Şimdi 6 dakika uzatma. Nakata uzun gönderdi. Orada Lionel Messi var. Messi. Messi. Messi gidiyor. Bak biraz önce Beckham'la yaptığım şeyin aynısı. Foul verdin ya, aynısını yaptım. Messi hop hop. Bu yengeç dansı. Hop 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 hop. Patrick Vieira. Pasımızı verdik. Şimdi Lionel Messi'ye. Messi. Şimdi girdi. Foul. Ortaya dönecek. Yine kayıyorum. Şimdi Campbell. Campbell ve maçın son düdüğü geldi. Sımsıkı taş gibi, sımsıkı taş gibi dimdik. Dimdik. YouTube bestiriyor, koyuyor şimdik diyoruz ve maçı kazanıyoruz kardeşlerim. Şumudica taktiğini denedik. Güzel, keyifliydi. Hiç kimse maçı hak etmediğimi söyleyemez diye düşünüyorum. Güzel, keyifliydi. Pas olarak da bütün istatistiklerde hemen hemen üstünüz. Ve 7 tane kaleci kurtarışı var. Güzel, keyifli bir müsabakaydı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir bakalım kaç puan alacak, verecek. Cruyff'ümüz daha full değil bu videoyu çekerken. 9 puan sildi. 2 puan da bize verdi. Toplamda 8'de 8 yapmış olduk. Rakibimiz de hemen kontrol edelim 51.9'da kaldı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olup like atmayı lütfen unutmayın. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.